Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz ayında okunabilecek kitap önerileri yapacağım. Farkındaysanız zaten yaz <laughs> kombinimle geldim. Yani şu an tatildeyim ama video çekmek istedim. Çünkü canım çok sıkıldı ve yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten tam olarak insanlıktan izole bir yere geldik. Mazı'da bir yerdeyiz. Hiçbir şekilde ne bir internet ne bir insan ne herhangi bir <laughs> teknolojik bir şey var. Hiçbir şey yok. Gerçekten süper. Tam olarak bir sosyal medya diyeti diyebiliriz. Dün bu arada sosyal medya diyetine ek olarak Pretty Little Liars'a başladım. Sonra ona başladım ve bayağı güzel. Kesinlikle tavsiye ederim çünkü ben uzun zamandan beri bir bölümü 40 dakikalık olan bir diziyi arka arkaya 3 bölüm hiç durmadan izlemek yapmadım yani. İzlemek yapmadım. İzlemeyi yapmadım. Gerçekten bir ilk benim için süperdi. Evet. O zaman yazın okunabilecek ilk kitabımızla başlayalım efendim. İlk kitabımız Çarpık Oyunlar. Yani daha doğrusu Twisted serisinin hepsini öneriyorum yazın okunabilecek kitaplardan. Biliyorsunuz yazın insan daha soft, böyle sahil kenarında okunabilecek aşk kitaplarıdır, gençlik kitaplarıdır. Yani ne bileyim bu tarz şeyleri daha çok seviyor. Çünkü yani düşünsenize cavlak bir güneş var. Millet deli gibi bağırıyor ve siz oturup epik fantastik okuyorsunuz. Gerçi burada okuyanlar da vardır yani. Bayağı aşırı <laughs> abarttım şu an ama ben okuyamıyorum şahsen. O yüzden böyle kitaplar önereceğim. Evet, ilk serimiz Twisted serisi. Benim bu seride en sevdiğim kitap Çarpık Nefret bu arada. Yani çünkü Jules ve Josh'ın ikisinin arasındaki ilişki hate to love trope olduğu için ve ikisi de çok güçlü karakterler olduğu için sanırım çok seviyorum. Ve ben zekice birbirine laf sokma atışmalarını en sevdiğim. Bir içim su gerçekten kesinlikle mükemmel. Kesinlikle öneriyorum. Önce bence normalde serinin ilk kitabı Çarpık Aşk, sonra Çarpık Oyunlar, sonra Çarpık Nefret ve sonra bir tane daha Çarpık Yalanlar mı? Öyle bir şey olması lazım. Tam olarak hatırlamıyorum. Bir arkadaş grubundaki dört farklı kız karakterin hayatını anlatıyor ama bence Çarpık Aşk'ı okumadan da diğerlerini okuyabilirsiniz. Ben Çarpık Aşk'ı en az seviyorum. Çünkü orada dil daha basit ve karakterlerin arasındaki ilişki çok yüzeysel gelmişti bana. Ama Çarpık Nefret ve Çarpık Oyunlar için aynısını söylemek pek mümkün değil. Çünkü aşırı slow burn gidiyor ve sonrasında açılıyor. Çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Öyle. Sonraki kitabım Punk 57. Evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu arada bunların hepsi smut. Yani Çarpık Twisted serisi smut. Punk 57 de smut. <laughs> Ben sadece smut okuyorum. Öyle smut bu da. Bu kitapta da çok güzel alt metinleri olan bir kitap. Bu kitabı her videomda öneriyorum aslında. Önermek istemedim ama çok seviyorum. Herkes okusun istiyorum. Herkes alsın ve kafayı yesin istiyorum. Bence Penelope'nin en güzel kitabı bu arada Punk 57. Günaha da yani ülkemize çevrilen tüm kitaplarını okudum. Ama hala da Punk 57'nin yeri bende çok ayrı. Çünkü hem karakterleri hem karakterlerin gelişimi ve olay örgüsünün dizilimi bakımından benim çok sevdiğim bir kitap. Zaten bu da Enemies to Lovers olarak yani Enemies to Lovers Balayı mı, balayı mı? Yani zorbalama romantizmi seviyorum ben. Burada da birbirlerini zorbalıyorlar. Çok güzeldi. Ama herkesin okuyabileceği bir kitap değil. Yani o yüzden ona dikkat ederek okursanız sizin için daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben çok sevmiştim. Smut ve gençlik kurgusu adı altında birçok şeyin anlatıldığı, alt metinlerin yoğun olduğu bir kitap. Gerçekten kimlik karmaşası yaşayan gençler için de çok iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü insanın kendini bulabileceği, kendine yani empati kurmakta zorlanmayacağı karakterleri var. Çok güzel, kesinlikle tavsiye ediyorum. Devam ediyorum. Sonraki kitabım Saklambaç. Nagihan Kabal'ın bir kitabı. Ama ikinci kitabını önermiyorum çünkü gerçekten birinci kitabın sonu bile serinin bitimi için gayet yeterli bir sondu. En azından bir anlamı olurdu ve yani tamam katil falan bulunmamıştı ama hani tamamen katilin kim olduğunu düşüncesini size bırakıyordu birinci kitabın sonu. Ancak ikinci kitap gerçekten saçmalıklar dizisiydi bence. Çünkü ne katil böyle aşırı şaşırtıcı ve wow denecek bir katildi, ne olayların çözüme ulaşma biçimi. Aslında ilk kitapta o kadar güzel bir şekilde başlamıştı ki Nagihan. Hani ben şey demiştim, bu kadından da her şey çıkıyor ya falan olmuştum. Çünkü sonuçta romantik ve gerilim bir kitap yazıyor ve normalde Nagihan'ın kalemi fantastik biliyorsunuz. Yani bence en iyi fantastik yazıyor Nagihan. Ama zaten fantastik adı altında bir sürü hayat dersi de verdiği için hani her tür yazabiliyor gibi geliyordu. Gerçekten öyle olduğunu tasdiklediğini düşünmüştüm Saklambaç kitabıyla. Ama Sobe'yi okuduktan sonra da Allah'ım besmillah olmuştum. Çünkü Sobe bence tamamen bir hayal kırıklığıydı. Bu arada Saklambaç'ı ne kadar sevdiysem Sobe'den de bir o kadar nefret ettim. Çok fazla güzel karakter vardı. Çok fazla epik karakter vardı ama hiçbiri kullanılamamıştı. Üzgünüm yani benim düşüncem bu şekilde. Katil o epik karakterlerden biri olsaydı yani sanırım Nagihan tahmin etmemizi istemedi. O yüzden böyle bir şey yaptı. Ama ya çünkü hani aşırı alakasız biriydi katil. Ama bence en azından tahmin etseydik ve mantıklı bir şey olsaydı ve hani yine de şaşırabilirdik bence. Mesela Dylan falan olmuş olsaydı şaşırmazdık. Tam Dylan olmasaydı başka biri olsaydı bir sürü karakter vardı abi, şaka mı ya? Yani bu katil kim, nereden çıkıyor bu ya? Zaten bu arada bunu Nagihan kendisi söylediği için ben de şu an söylüyorum. Yoksa spoiler vermiyorum. O şekilde yani ben sevmedim ama Sobe'yi kesinlikle öneriyorum. Çünkü eğer böyle gerilimdir, böyle gizemdir, cinayet kitapları okumayı seviyorsanız kesinlikle seversiniz. Zaten böyle Riverdale havası var bence bu arada kitapta. Bayağı güzel yani. Hem gençlik hem aşk hem böyle biraz smatvarimsi sahneler de var. Bu arada dedektif ve Dylan arasında çok fazla gidip gelmiştim ben. Ama sanırım dedektif değil. Üzgünüm, dedektif aşırı kontrolcü ve aşırı normal bir karakter. Ben normal karakterleri sevmiyorum. Problematik karakterler her zaman benim baş tacıdır. Sonraki kitabım Kelebeği Öldürmek, Kül Kelebek Öldürmek serisi. Son kitabı da Matem Çiçekleri sanırım. Tam olarak hatırlamıyorum. Okumadım çünkü. Okumayı da düşünmüyorum. Çünkü kötü sonla biteceğini düşünüyorum ve korkuyorum. Hani bitirdiğimde 3. kitabının çıkmasını gerek olmadığını söylemiştim arkadaşımla konuşurken. Ki hala da aynı fikirdeyim. Bence kesinlikle 3. kitaba asla gerek yok bu arada. Çünkü ya tamam hani Saçma bir yerde bitti ama ben bu sonu kabul edebiliyorum şu an için. Daha kötü bir şekilde biterse asla kabul edebileceğimi düşünmüyorum. Ki bu sıralar bayağı kötü sonlu kitap okudum ve yeterli. Neyse işte dostlarım, ben bu kitaptaki Varis Adine bitiyorum. Yani mükemmel bir karakter. Daha üstü gelir mi? Gelebilir. Nick Leister yani biliyorsunuz. Leister diye mi okunuyor onu da bilmiyorum. Salladım şu an. Kesinlikle süper bir karakter ve aşırı yani hem zeki, hem sporcu, hem bad boy. Yani bad boy'dan kastım sahiplenici bir karakter ve gerçekten adayla olan ilişkileri çok güzel. Yani adaya işte ben sana hep sobeyim ada falan ve bir sürü alıntıları var ve benim kitabım Post-it'ten rengarenk olmuş durumda. <laughs> Yani gerçekten görmeniz lazım. Çok güzel ya. Çok çok severek okumuştum. Bir günde okumuştum iki kitabı da. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Artı 18 sahne sanırım sadece ikinci kitapta vardı ama o da çok rahatsız edici ve çok detaylı bir şekilde değildi. O yüzden hani 14 yaşından 12 yaşından büyükseniz okuyabilirsiniz. Rahatsız olacağını düşünmüyorum. Yani en kötü atlarsınız. O şekilde çok seviyorum. Çok severek okumuştum. Beyza'nın Beyaz serisini ben çok seviyorum. Zaten şimdi onun şeytanlarını da önereceğim. Onun şeytanları hatta <laughs> diyelim direkt. Onun şeytanları şöyle bu arada. Bu kitapta tetikleyici unsurlar var. Özellikle yeme bozukluğunuz, yani yeme bozukluğunu üzerine bir takım sıkıntılar var. Eğer rahatsız olacağınızı düşünüyorsanız alıp okumayın. Ama rahatsız olmam ben. Severek okurunuz, alıp okuyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Ben bu kitapla ilgili bir yorum yapmıştım. Güçlü karakter Alena için, güçlü bir karakter olmasını seviyorum falan diye. Ve birisi de zorba birini sevmen ne kadar etik tarzı bir yorum yapmıştı. Açıkçası ben Alena'nın zorbalığını savunmuyorum. Alena'nın zorba olmasının da onu güçlü yaptığını düşünmüyorum. Ama alışılmışın dışında bir kadın karakterdi. Yani sonuçta zaten Beyza Aksoy da kitabı yazarken şunu söyledi. Bu kadın kötü kadın karakteri ele alıyorum. Yani kitaplarda hep o gördüğümüz sarışın kötü, okulun kötüsü olarak adlandırılan kadın karakteri ele alıyorum dedi. Ve bence bir karakteri kötü diye yaftalayıp direkt ötekileştirmek doğru değil. Sonuçta her suçluyu savunan bir avukat vardır ve her suçlunun da bir sebebi vardır. Kabul ediyorsanız bunun bir kitap olduğunu ve bu kitapta karakterin de birini öldürmediğini ya da herhangi bir şekilde kötü bir suç işlemediğini düşünerek çok da zorbalamanın saçma olduğunu düşünüyorum şahsen. Bilmiyorum tabii herkesin kendi görüşü ama ya benim görüşüme göre böyle çok saçma sapan konuştum bu arada. <laughs> Umarım dediğimi anlatabilmişimdir. O şekilde yani ben Alena'yı seviyorum. Başlarda yaptığı hareketler evet kötüydü, rahatsız olmuştum ama sonrasında sonuçta bence kötü yoldan çıkıp doğru yola yönelmek gerçek başarı ve bunu da güzel bir şekilde gerçekleştirebilen bir karakterdi Alena. Yani karakter gelişimi çok yüksek olduğu bir kitaptı. Milas zaten benim hayatımın aşkı. Onun hakkında hiçbir şey söylememe gerek yok.
Adin ailesi <laughs> çok tatlılar ya. Gerçekten böyle ergenliğimin zirve olduğu zamanlar okumuştum. Bunları da çok severek okumuştum. Yani şu an okusam şu anda severim eminim. Çünkü benim ergenliğimin zirvesiyle şu anki arasında hiçbir fark yok hayatımda. Hala da kurgusal karakter için ölüp bitiyorum. O da benim serseri serbestçi. Sonraki kitabım Ev Arkadaşı. Ev Arkadaşı o kadar güzel bir kitap ki. Bakın elinize alıyorsunuz ve direkt bitiriyorsunuz. Gerçekten süper. Ama smut, artı 18 içerikler çok fazla var. Zaten baş karakterimiz porno yıldızı. Erkek karakterimiz orada, kadın karakterimiz değil. Bu açıklamayı niye yaptım? Cinsiyetçi bir yorum oldu. Güzeldi. Ben çok severek okumuştum. Çok sevmiştim. Kesinlikle size tavsiye ediyorum. Kesinlikle alıp okuyabilirsiniz. Biraz böyle başlarda girmekte zorlanabilirsiniz ama sonra aşırı güzelleşiyor ve asla sıkılmıyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzeldi. Sonraki kitabım ve benim aşkım, bu senenin favorilerinden olan Aşkın Formülü. Çok fazla aşk ve smut kitabı okuduğumu zaten biliyorsunuz ve artık hani aşk kitapları bir yerden sonra artık aynı olay örgüsünün farklı karakterler üzerinden yürüyüşü oluyor. Hatta bazen aşırı benzer karakterler üzerinden yürüyüşü oluyor. Ama bu kitap gerçekten farklı gelmişti bana. Kızımız otizmin altta olan bir Berserger miydi? Ay unuttum ya. Bir şey sendromuna sahip. Onu hatırlayıp hatırlayamazsam da şuraya yazarım zaten editte. Ve çocuğumuz da bir jigolo. İkisinin arasındaki aşkı okuyoruz. Gerçekten çok güzeldi. Yani kızın böyle kendi tabularından sıyrılmaya çalışıp çocukla bir aşk yaşamaya çalışması ve hani sonuçta onların böyle düşündüğünü söyleme gibi bir huyu var ve genellikle insan ilişkileri zor olan insanlar. Ama hani bunları bile bir şekilde törpülemeye çalışması, yani gerçekten çok güzel bir kitaptı. Çok güzel bir kendini bulma öyküsüydü bence. Gerçekten aşk öyküsünden ziyade kendini bulma ve karakter gelişimi, yani her kitap için karakter gelişimi dedim. Asrın biraz yaratıcı olur musun? Çok farklıydı ya. Bilmiyorum, bana kendimi çok iyi hissettirmiş. Yani beni böyle reading slump'tan falan çıkartmış. Ben sınav senemde okumuştum. Bilmiyorum, çok sevmiştim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bayılacağınıza eminim. O şekilde. Buradaki karakterimiz de bir mükemmel yani bu arada, harika bir şey. Asla pişman olmazsınız. <laughs> Ama artı 18. Bunu da unutmayalım. Lütfen. Lütfen, lütfen. Ve son kitabımız Verity. Colleen Hoover'ı zaten sevdiğimi biliyorsunuz. Ama Verity'den sonra bir tane kitabını okudum, Çirkin Aşk diye. Dünyanın en saçma kitabı falandı bu arada bence. Çok kötüydü yani. Hiç sevmedim. Ama Verity bir gecede okudum. Hatta 3 saatte falan bitirdim. Böyle tüylerim diken diken ve merakla okuduğum sanırım tek kitaptı. Çünkü gerçekten ne olacağını deli gibi merak ettim ve asla kitabı elimden bırakamadım. Oturdum, su bile içmeden soluksuz bir şekilde okuyup kalktım yani. Ve sonra arkadaşıma verdim. Arkadaşım, ertesi gün arkadaşıma verdim. O da o gün okudu ve bitirdi. Sonra biz kafayı yedik.
Nasıl bir şey bu diye. Çünkü gerçekten çok güzel bir kitap. Ben çok severek okudum. Gerçekten hani ruh hastası insanların nasıl olabileceğini çok güzel gösteren bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Alıp okuyun. Ama 18 yaşından büyükseniz ve gerilim kitapları okumaktan rahatsız olmuyorsanız. Çünkü ben gerçekten tüylerim diken diken okudum. Öyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.